Elinize dümdüz, tertemiz, bembeyaz bir kağıt aldığınızı düşünün ve bunu buruşturun. Sonra bunu tekrar açın. Kağıt hala elinizde, kullanılır ama üzerinde derin kırışıklıklar kaldı, değil mi? Ne kadar düzeltmeye çalışsanız da ilk günkü haline dönmez. Bazı evlilikler de böyledir işte. Her kavgada hakaret, küfür, aşağılama ne ararsanız var. Sonra da hiçbir şey olmamış gibi hadi devam edelim der birisi. Seninle evlendiğim güne lanet olsun sözünü duyuyor kadın ya da sen de adam mısın ithamına maruz kalıyor erkek. Onur kırılıyor. Birkaç saat sonra yemeğe gidelim mi, temizlik yapalım mı gibi rutin hayata devam edilmek isteniyor. Evlilikte sorunlar elbette olur. Fikir ayrılıkları, tartışmalar normaldir. Ama saygı çizgisini aşan her söz evliliğin temelini yavaş yavaş sarsar. Eşiniz sizin sadece hayat arkadaşınız değil ki, kalbinizi teslim ettiğiniz kişidir ayrıca. Onun kalbinde olan her yara sizin yaranızdır. Böyle söylüyorum ama sonra toparlıyorum demek yetmez. Her toparlama girişiminden sonra kalpte biraz daha yorgunluk, kırgınlık kalır. Tıpkı kırışmış bu kağıt gibi. Bir evlilik kavgadan değil, saygısızlıktan yıkılır. Buraya dikkat edin lütfen, olur mu?